Herkese merhaba.
Herkese merhaba. Bugün kitap çeşitlerimden birini göstermek istiyorum. BİLAL-İ Habeşi, Selman-ı Farisi, Tufeyl bin Amr Eddevsi, Zübeyir bin Avvam, Sad bin Ebi Vakkas, Talha bin Ubeydullah, Sahabeden Kıssalar, Sahabeden Kıssalar 2. Bugün ben kitap okumayı seviyorum ve bu Ramazan'da size okumak için yalnızca bunları seçtim. Ve size Bilal-i Habeşi'yi okuyacağım. BİLAL-İ Habeşi, Bilal bin Rebah. Ramazan ayının Kadir gecesiydi. Kadirler tarihler miladi takviminin 610 senesini gösteriyordu. Vakit gece olmasına rağmen Nurdan'ı derin bir sessizlik sarmıştı. Belki de bu sessizliğin sebebi insanların Muhammedül Emin, yani güvenilir bir insan olarak bildikleri Hazreti Muhammed'in burada oluşuydu. Bu güzel gecede vahiy meleği Cebrail Hazreti Muhammed'e peygamberlik müjdesini verdi. Habeşistan bir aileye mensup olan Hazreti Bilal'in babasının ismi Rebah, annesi ise Hamme'ydi. Hamame'ydi. Kendisi köleydi. Fakat ruhu hiçbir zaman köle olmamıştı. Peygamber Efendimiz vahiy indiğini işitenlerden biri de Bilal-i Habeşi'ydi. Bulduğu ilk fırsatta Muhammed'in yanına gelerek Müslüman oldu. O günden sonra Hazreti Muhammed'i gördüğü zaman ama dünyanın en mutlu insanı olurdu. Allah Resulü hiçbir şey anlatmasa, sadece ona baksa kendisi için yeterdi. Ümeyye bin Halef kölesi Hazreti Bilal'in iman ettiğini duyduğu zaman öfkeden ne yapacağını bilemedi. Ona göre Hazreti Bilal birkaç kamçı yedikten sonra İslam'ı inkar edecek, Lat, Uzza ve Menat'a tapacaktı. Fakat böyle olmadı. Hazreti Bilal kendisine vurulan her kamçıdan söylediği tek bir şey vardır. O da ahad ahad sözüydü.
Bunu haz edemeyen müşrikler Hazreti Bilal'e çok eziyet ettiler. Bir ara Hazreti Bilal gözlerini kapattığı gibi başı omuzları üzerine düştü. Birkaç saniye sonra da bayıldı. Hazreti Bilal kendine geldiği zaman başı hariç vücudunda en hafif bir hareketlilik yoktu. Ümeyye neredeyse ölmek üzere olan kölesinin kulağına eğilerek "Ey Bilal, Muhammed'i inkar et. Lat, Uzza ve Menat'ı an" dedi sessizce. Güneş tepeden vuruyordu. Nefes alıp vermekte bile zorluk çeken zavallı köle başını efendisine doğru çevirdi. Ümeyye oldukça bitkindi. Ona bakarak aynı şeyleri tekrarladı. Ahad o ahad, Allah birdir, Allah birdir dedi. Ümeyye hiçbir zaman kendini bu kadar çaresiz hissetmedi. Çaresizlik içinde elini ovuşturup durdu. Hazreti Bilal'e yapılan zulüm Hazreti Ebubekir'i çok üzdü. Onu satın almak için Ümeyye bin Halef'in yanına gitti. Ümeyye kölesini yüksek bir para karşılığında satmayı kabul etti. Ümeyye kendince karlı bir ticaret yapmıştı. Fakat bu işin sonunu getirmek imkansızdı. Belki de gün gelecek kölesiyle karşı karşıya gelecekti. Bir gece Abdullah bin Zeyd çok güzel bir rüya gördü. Rüyasında karşısına bir adam çıktı. Abdullah bin Zeyd ilk başta bu adamdan ürktü. Fakat adamın güven telkin eden bakışları karşısında rahatladı. Adam şu anda okunan ezanın aynısını okuduktan sonra ortadan kayboldu.
Moto.
Adamın kaybolmasıyla Hazreti Abdullah'ın uyanması bir oldu. Hazreti Abdullah heyecan içinde koşarak Hazreti Peygamber yanına gitti ve başladı gördüğü rüyayı anlatmaya. Aradan bir zaman geçti. Hazreti Ömer geldi. O da aynı rüyayı gördüğünü anlattı. Hazreti Muhammed müezzinlerin efendisi olacak olan Hazreti Bilal'i çağırmalarını istedi. Hazreti Bilal'i çağırdılar. Peygamber Efendimiz Hazreti Abdullah'ın rüyasında gördüğü şeyleri Hazreti Bilal'e öğretmesini istedi. Hazreti Abdullah denileni yaptı. Bir zamanlar kimsenin değer vermediği o zavallı köle şimdi en yüksek yere çıkmış heyecan içinde haykırıyordu. Allahu Ekber, Allahu Ekber! Müslümanlarla müşrikler arasında İlk büyük savaş Bedir'de oldu. O gün çok çetin ve zorlu bir gündü. Kılıçların şakırtıları meydanı inletirken bir ara Hazreti Bilal'in gözü Ümeyye bin Halefe'ye takıldı. Ümeyye'nin gözü çukura kaçmış, beli bükülmüş, hareket etmekte bile zorluk çekiyordu. Hazreti Bilal Ümeyye'yi işaret ederek işte küfrün başı, o yaşarsa ben yaşamayayım diyerek dikkatleri o tarafa doğru çevirdi. Ümeyye yıldırım hızıyla kendisine doğru gelen siyahi adamı görünce içi korkuyla doldu. Bir zamanlar yerde sürünen, ezilen, hakaret edilen o köle şimdi karşısında bir aslan kesilmişti. Hazreti Bilal ile Ümeyye arasındaki çarpışma fazla sürmedi. Hazreti Bilal ani bir hamleyle Ümeyye'yi yere serdi. Aradan fazla zaman bir zaman ama geçmedi. Müslümanları ortadan kaldırmak için gelen müşrikler kaçışmaya başladılar. Onlar kaçarken müminler hep birazdan ahad, ahad diyorlardı. Uzun yıllar sonra o güzelim Medine sokaklarında yayılan haber herkesi hüzne boğdu. Müslümanlar bu habere inanmak istemiyordu fakat bu bir gerçekti. Allah Resulü vefat etmişti. Medine'nin en sevinçli günü Hazreti Muhammed'in buraya geldiği gündü. En üzüntülü günü ise Peygamber Efendimiz'in vefat ettiği gün olmuştur. Bir gün Halife Hazreti Ebu Bekir'in yanına giderek Şam'a gitmek istediğini söyledi. Halife yanında kalması için çok ısrar ettiyse de onu ikna edemedi. Hazreti Bilal Allah Resulü'nden sonra ezan okuyamaz oldu. Ne zaman teşebbüs etse Muhammed Resulullah kısmına geldiği an dizlerinin üstüne çökerek kendinden geçiyordu. Hazreti Bilal bir süre Şam'da kaldı. Daha sonra Medine'ye geri döndü. Onu görenler ısrarla ezan okumasını istediler. Hazreti Bilal onları kırmadı. Bu tarihi bir andı. Çünkü Hazreti Bilal uzun bir aradan sonra ilk kez ezan okuyordu. Ezanı o kadar içten okudu ki herkesin gözünde eski günler canlandı. O gün Medine'de ağlamayan kalmadı. Ağlayanlar sadece insanlar değildi. Allah Resulü'nün ayağını öpen kumlar, onu gören hurmalar da eşlik ediyordu. Hazreti Bilal bir süre Medine'de kaldı. Daha sonra ise Şam'a geri gitti.
Koca bir ömrünün sonuna gelmişti. Yatakta uzanan büyük, büyük insanın yüzünde tatlı bir sevinç vardı. Sanki az ötede Allah Resulü'nün kokusunu hissediyordu. Ebedi bir hayata gitmek için gözlerini kapattı. Bir daha da açamadı. Umarım Bilal-i Habeşi kitabını beğenmişsinizdir. Eğer beğenmişsiniz, yoruma yazarsanız sevinirim. Bu kitabın diğer kitaplarını okumamı istiyorsanız yorumlar kısmına yazmanız benim sevinmem için ufak bir borç ödemesi olur. Bütün Ramazan boyunca bu kitapları sizinle okuyarak paylaşmayı isterim. Okumamı istiyorsanız hemen eğer yorumlar kısmına yorum yazın. Sizler de okuyarak bu dil gelişimini hızlandırabilirsiniz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone ol butonunun yanındaki zili tümünü seçmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.